Açılış yapmamıza gerek. O bir anda şey yapabilirsin.
Hani
Siyah hemen başlangıçta hiçbir şey yok. Siyah ekrandan diye başlatabilirsin. <laughs> Kapanışı yapsak yeter be. Böyle bir adam. <laughs> Ya adam alamadım. Şimdi bugün konseptimiz, bu arada uzun süredir görüşmüyoruz. Kendisi Afrika'ya kaçmak girişiminde oldu. Türkiye
bayağıdır zor şartlar içinde.
kaçtı. Kartel martel Amerika olayları sıkıntı çıktı, sonra comeback attı zaten ülkeye de.
Hmm.
Öncelikle <laughs> bugün sen sen
Evet. Ee, ben <laughs> evet.
senin de nefret ettiğini düşündüğüm Dubai çikolatası.
Evet, çok duyduk, aşırı duyduk.
Bu arada ah,
Hani hasta edici bir şekilde.
bu arada R P yaptık biz, daha öncesinden konuştuk aslında. Videoları ben kendim seçtim, ben de görmedim. Ben orada buldum yani. Ay, ay, rahat.
I fucked up. I, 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 bro, damn.
Taze taze tepki verdim.
Taze tepki aynen ama.
Aynen.
Başlayalım.
Korkarak.
Hadi bakalım. İlk başta
Sarmalı çikolata yaptım. Bazılarınız buna sarmalı Dubai çikolatası diyecek ama bu sarmalı Dubai çikolatası değil.
ya
Bu sarmalı Belçika çikolatası arkadaşlar.
ya sarmalıyı ne yiyemezsin.
Sarma ne, ne abi sar
<laughs> Kanka bunu yiyemezsin. Hani diyelim almaz.
mide almaz.
Ha, oturdun şöyle. <laughs> Arasında sarma olan çikolata yiyor.
Al.
Yani cidden çok boş bir şey ya. Bok, ciddili boku çıktı.
İnanılmaz suyunu çıkarttılar abi.
Ciddili bayağı boku çıktı.
Hani Türkiye'ye geldiği anda suyu
Ve ben <laughs> harbi yenmez ya. Bu arada bunlara bence ben senden puan vermeni istiyorum.
mümkün değil. Yapamam.
Yapamam.
Hani mental olarak yapamam bunu.
<laughs> Abi yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sarmak. Fe
Ha.
fe fake miyo.
Fake mi?
Fake miyo. Doğru. Ben de Türkçe yok, bu adamda var.
Adam.
Fake miyo.
Evet.
Devam edelim. Devam edelim.
Dubai çikolatası yöntemiyle yapıldı ama özeti Belçika çikolatası, Yozgat yöresine ait. Şu şekilde sarmaları güzel güzel çikolatanın içine yerleştirdikten sonra buzlukta donduruyorsunuz ve ondan sonra bu şahane lezzeti tadıyorsunuz. Herkesin yediği Dubai çikolatası.
Ananı
Hani iki mükemmel yiyeceği birbirine birleştirip
abi. Hayır zannet hani şey var ya bu. Tarak şöyle üç tane kız var küçük. Powerpuff Girl.
Ha aynen.
Bence onu denedi. Ne olursa mixleyecek bu adam. Mesela oğlum bu yenmez kanka ya.
Hani bunları yiyor mu sonradan cidden? <laughs> Yani boşa götürmemesi lazım.
<laughs> Ama bu arada
Ha, etli değil o önemli.
evet,
Ben de beyaz. E, yiyemiyorum yani.
o çocukluğundan beri en son Joe Yam Yam yaptı kendini, yemiyor. <laughs> O hayatı. Onları, o da bir sonraki videonun konusu. <laughs> Ondan konu işte.
yiyeceğime sarmalı Belçika çikolatası yerim daha iyi. Sarma
Hani yedi. Yediyse
Ben vallahi kendimi şuraya atsam de özür dilerim <laughs> yazıyorum.
<laughs> o duruma geldi.
Vallahi geldi. Tamam. Abi bak yorumlar abla kapalı.
Evet.
<laughs> Taşıki o kim lan? Şey şey bu. Ee, şey var bu. Halil İşko vardı ya. Biliyor musun Halil İşko? Küçük bir çocuk.
Evet. Evet, evet.
Patates patates. O çocuğu, o çocuğun kanketosu. Bu adam bu çocuğu çok seviyor. O da videoyu izliyorsa aynen izle. İzle. <laughs> Tamam, puanın kaç buna?
Ee, mental sıkıntılar verdi bana. Çok güzel olmuş. Bir daha olmasın.
Bir daha anlasın.
Eksi on.
<laughs> Bu ama benden bir, bir artı aldı. Etti.
Etti de hadi ondan dokuz olsun. Eksi dokuz.
dokuz. Eksi dokuz aynen. Ama dur. Adamlar demesin. No. Eksi dokuz diye bir rakam. Tamam. O zaman bir.
Bir ne lan, sıfır.
Sıfır.
<laughs> Farklı şeyler oldu.
Tamam. Ya ben de açlıkta gelsem bunu yemem.
Cömert bir...
Acımdan ölüyorsam ben bunu yemem. Yatarım şuraya. Vefatine devam yiyeyim. Ben beklerim.
Evet. <laughs>
Şimdi <laughs> bir sonraki çikolata.
balıklı Dubai çikolatası yaptım. Yap dediniz, yap
Ama bunu...
Kadın balığı taze taze getirmiş üstüne çikolata, ne olur yapmayın.
Oğlum bu bir de göz koymuş. Bir de göz koymuş.
Bir de, bir de almış göz yapıştırmış.
Oğlum bu, bu bence bir şey değil mi? Bu bilerek şizofren bu arada bu kadın. Bu kadın ciddili bence şizofren. Ondan yapıyor bunu.
Bunun çünkü insancıl bir açıklaması olamaz.
Olamaz oğlum bunu lan.
Hani
Gözüne şeyden e, kırtasiyeden göz almış.
yapıştırmış.
Bir de bir şey merak ediyorum. Acaba gözün üstüne çikolata geçecek mi?
Göreceğiz.
<laughs> Girmiş yalnız.
Bakalım. Pişirmiş de yani.
Girmiş.
Yani çiğ de en azından hani.
Yam yam değil.
yaptım. Çok ısrar ettiniz. Her şeylisini
Harbi bunu kim neyse şey mi diyor yorumdakiler?
Israr.
Yorumdaki şey mi diyor? Abla Balıklı çikolata böyle derim videolar.
Yorumdakiler de kafayı yedi herkes.
Tamam. O zaman şöyle bir şey de yapıyoruz. Bu videoya iyi bir like gelirse biz de balıklı Dubai çikolatası. Hem de onu yiyoruz. Ama çok iyi bir like beklerim ben böyle bir şey olmaz.
Hayatım bağlı olsa bile yapmam gerekiyor.
Ya, yani aslında da yemiyoruz. Bakacağız, göreceğiz. Ben de bilmiyorum neler olacağını.
Yaptın, bir de balıklısını yap dediniz.
Kuyruğunu da alıyor, kuyruğunu da alıyor.
Ben de sizi kıramadım ve balıklı Dubai
Gözü çıkarmış ha, o zaman o zaman benden altı puan aldık.
Evet.
Gözü çıkarmış. O detay önemli.
Ne var?
O detay önemli.
Düşünmüşüm.
O detay önemli. Tamam, en azından şöyle durdum.
Çok zor durumda.
çikolatasını yaptım.
Evet.
İnternette hamsilisini görmüştüm. Ben
Efendim?
Hamsili bence daha kötüdür. Oh. Gel. Gel.
çupralısını yaptım. Tadının şahane
Hamsiler bunun için ölmedi.
Evet bu arada.
Balıklar bunun için ölmedi. Bunu
Adam gururuyla ölürdü en azından bir daha çiko, la çiko yese en azından.
olan ana
Çiko, çiko yese en azından der ki çiko. Hani karnım doydu der. Boru oraya sen şey eklesen.
Onurlu.
<laughs> Saattir lazım çünkü bu kadın beni dava ederse <laughs> bir daha bu kadını izleyemeyecek.
birazcık devam.
Oğlum bak engeller falan beni şimdi. <laughs> Vallahi engelleme ya. Seviyor seni. Aynen. <laughs>
dememe gerek var mı bilmiyorum. Daha farklı
Ağızdan başladı. Ağızdan baş.
Dubai çikolataları isterseniz
Oo.
Dili oğlum.
Fenalaştım.
Bu ben ciddili fenalaştım. Bu <laughs> ben niye böyle çıktım? Bu yenilmez. Bunu ben öl bak bunu yiyeceksin ya da mokoko diyecekler. Ben Taksim delisi Cenk gibi
Hani evet.
yani bunu yemem.
onları da yaparım. Balıklı Dubai
Tamam. Yapma. Bana hiçbir Roma el at artık. Taziye görmesin. Gizi Grizi kim lan?
Grizi.
Grizi kim? Türk milleti zeki.
<laughs>
<laughs> Mesela bak adam demiş kim yaptı?
Kim yaptı? Ben de bunu soruyorum.
Kim yaptı?
Kim soruyoruz?
Oğlum bunu aklı yerinde olan biri yap demez ama. Tamam, bu, bu bizi ilgilendir.
lahmacun nasıl yenilir gösteriyor.
Bizim konseptimiz ne? Dubai çikolatası.
Evet, Dubai şu an.
Aynen öyle. O bir sonraki videonun konusu.
Aynen.
Ha.
Kısırlısını yaptım.
Ay.
Kuru fasulyelisini yaptım.
Ay.
Oğlum bak ciddi ben kalp krizi falan geçireceğim bak bu videoda. <laughs> Oğlum ya a akıl sürerim mi?
Ne olur.
Bunun yani la biz la biz Ne diyemiyorum, yorumum yetmedi. Bak.
Soğanlısını yaptım, kabuklusunu yaptım.
Lan dur.
Duymadım.
Kabuklu
Yaptım, kabuklusunu, soğanlısını yaptım,
şu ay lan oğlum ekmek değil mi? <laughs> Bu bizi mi dolandırıyor?
E,
Fake mi atıyor bizi?
çikolata olsaydı bitmiştim zaten artık. Bırak, bırakmıştım çıkmıştım.
Ben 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 <laughs> giderdim bu arada.
kabuklusunu, kabuklusunu
Kabuğu,
Yani oğlum bunu ye lan, öbürküleri hani sindirebilirsin de bunu nasıl yiyecek bu kadın?
çekirdek kabuğu yenir.
Gayet.
Onu belki yersin.
Heh.
Kabak kabuğu yenir ama bu ne?
La bunu ye oğlum, bu sert, bu demir gibi bir şey değil mi?
Hani, aynen.
Ben bunu açmak için ameliyat yapıyordum.
Açılmıyor bile yani. Sen bunu nasıl yiyeceksin?
Oğlum bu cidden çok sık. Bu kadın bence haddini <laughs> aşmaya başladı.
yaptım. Daha da bir şeylisini
Boğulup ölecek <laughs> böyle bir şeyler yerken.
Oğlum Hindistanlılar, Koreliler, yani Japon, Çinliler, bunlar en azından hani böcek böcek yiyor ya.
Ya. Şimdi
Ama onlar da sindirebileceği şeyleri yiyor. Bu kadın bunu sindiremez.
hani cidden bu sindirilecek
De ki bana bu sindirebilir. De oğlum kabuk bunun Darum ne yapmaya çalışıyor?
mümkün yani yok.
<laughs> Bu kadın beni bulsun. Bana yorumda desin. Sen... <laughs> Ben demedim. O bana sövsün.
yapmam. Bu çikolatanın yüzüne bir daha bakmam. Kısırlısı
Cidden böcek yemeyi tercih ederim.
düşük bütçeli Dubai çikolatası yapıyorum. Bim marketten aldığım kuru kadayıfı tavanın ortasına döktüm. Şok marketten aldığım indirimli bir kalıp çikolatayı kadayıfın ortasına koydum. Ve son olarak da çöp marketten aldığım Antep fıstığı kabuklarını çikolatanın üzerine döktüm. Hepsini bir güzel karıştırdım ve ondan sonra da afiyetle yedim.
Yalan yani.
İyi ki yememiş.
Yeseydi.
Cidden ölürmüş yani. Dişler hani gitmişti yoksa.
Ha, aynen öyle. Bir de şey yapmamış ha, o detayı da ki. Bu adam, bu kadın çikolataları eritip içine de koyabiliyor.
Değil mi hani bu boşa götürebilirdi tam.
Ha. Bu direkt gava, gava, anladınız siz ne demek istediğimi, anladın sen de. Ama biz bu arada hiçbirine puan ver. Yani bunlara çok yalnızım.
Çok ya, çıkın gidin ya. Şu yorumlardan her yerde görüyorum var ya. Her yerde.
Herkes yıkık. <laughs>
Harbiden oğlum.
Yo.
Oltayla şahane balıklar tuttum. Ne zamandır
Oğlum ne kadının kons...
Bu kadar abi ilginç.
Oğlum bu ne yiyor? Bir sonraki videoda bu kadın, sadece bu kadını izleyeceğiz. Neler yaptığını göreceğiz. Telif atmazsa umarım telif atmaz. Oğlum bak bu kadın. Kanka geç geç bir sonraki bir sonraki. Bir sonraki. Dur bu ne? Bu ne?
Bir sonraki daha kötü değil mi?
<laughs> Geliyor, hazır mısın?
Dubai çikolatası.
En azından bu kadın yapmıyor. Gidiyor satın alıyor. Ama tek sıkıntı çöpün etrafında Dubai çikolatası. Acaba oğlum dur. Yemin ederim bir teorim var. Bence bu kadın bunları çöpten buluyor ve çöpün yanında oturup direkt çekiyor. Ya da bu kadın çikolata bağımlısı. Baksana çünkü bak. Nutella, sakat, <laughs> Yup, Lupo. Burada başka bir şey. Burada gene çikolatalar.
Bu, bu herkesten şey mi, reklam mı yapıyor herkese? Hani
Düşünsene, Dubai çikolatası herhangi bir Ülker buna reklam veriyor. <laughs> Geliyor.
Sensin çikolata. Dubai çikolatası.
Dur bu arada cringe'likte daha bu hiçbir şey.
öyle mi? <laughs> Ne diyorsun?
Geliyor. Geliyor.
Sensin çikolata.
Bu da du, bu da bu da bu da bu ba.
Dubai.
Ne yazdın o? Bu da Duda Dubai çikolata. Duda.
Bize büyü mü yapıldı şu anda?
Bence cidden bu kadın büyü falan yazdırıyor. Abi bu da Duda du, Dubai çikolatası. Yorumları kapatmış.
Yorum diyebilirsin ki.
Çikolata poşette olduğu bir fotoğrafı var. Aynısı aynısı. Geliyor. Bu video çok tehlikeli bir video. Ama böyle bir içimi bastırdı bu video. Garip bir yaptı. Geldi. Geldi.
Ne geldi?
Geldi. Daha kötüsü geldi. Oy. Oy. Heh. Videonun devamında hep kamera açısı farklı. <laughs> İzleyen kişi ne oluyor diyecek. Geliyor.
Çikolatası.
Boşa salladım. Boşa salladım.
Dubai.
Evet bak bunu şaşırdığım şey şu. Şarkı ne alaka? Bak.
Ara hani sadece popüler bir.
Heh, heh, bak.
Sensin çikolata.
Çok. Kanka cidden şitpost gibi.
Dubai
Bu ne?
Oğlum bak dışarıdaki... Oğlum bir... Sana bir şey soracağım. İzle bir video, ondan sonra bir soru soracağım.
Çikolatası. Sensin çikolata. Dubai çikolatası. Sensin çikolata.
Bana bir şey söyle, sadece bir şey söyle. Bu mu daha cringe yoksa o çöpün yanında Dubai çikolatası <laughs> diye oynayan karım?
Ya.
Bence bir şey değil mi? En azından oradan hani gelen geçen gidiyor sadece. Burada kamera, kamera, mamera her şey vardı. <laughs> Marketin içinde.
Market gitmiş. Ne?
Kanka. Yok ya. Bunu bana bu arada para verseler yapmam. Yapar mısın?
Tren, cidden trend de yapılmaz abi.
Ha?
Çikolata sallıyorsun. Niye ya?
Kanka bence yani bence bunlar neyse ben konuşursam ağır konuşacağım, bir şey demiyorum.
Dışarıda yapılmaz en azından. Neden?
Telif yemek istemiyorum. Bu videoya geçelim. Çok cringe.
Ya, en azından evde çekmiş yani.
En azından evde bak. Kadın Resident Evil'ın böyle bir boss'u vardı ya.
Ha.
Ona benziyor.
Buz. Hatırladım ben.
Koca şöyle bir boss adam. Bence ona benziyor.
Sensin çikolata. Dubai çikolatası.
Arkada green screen var. Bence bu kadın evde video çekiyor.
Değil mi öyle?
Aslında düşünsene. Yalnız öyle bir şey olursa çok kötü olurum. Düşünsene bu kadın aslında proje.
Lan.
Arkadaki yeşil ekran sadece şey, hani kadın normalde YouTube videoları çekiyor. Green screen.
Oha. Oha.
Daha kötü bir teorim var. Bence arkası hiçbir zaman yok. <laughs> Sadece sadece orası green screen olduğu için öyle gözüküyor. Düşünsene green screen kullanıyorsun ama arka planın gene green screen. Bence bu daha utanç verici bir şey olur. En azından bende siyah perde var.
Değil mi?
Heh, yani. Bence <laughs> bence bunlar sıkıntı abi. Biz bir geçelim. Geç.
Çok çok sıkıntı.
Geç. Diğer fotoğrafa geçelim.
Yapsa yapamaz ha.
En azından bu çocuk. Hani buna bir şey...
Değil mi?
Ya bu çocuk bunun...
Çocuk yapar.
Ya, ya daha aklı başına gelmemiş olabilir.
Değil mi?
Küçük olabilir. Bunda sıkıntı yok ama daha deminkiler...
Kocaman kadınsın yani.
Heh. Oğlum <laughs> yapılmaz kanka, bunu yapar mısınız siz ya? Çikolatadan çok içinde fıstık var. <laughs> Bu yemin ederim.
<laughs> Antibiyotik bir şey.
Ben bir şey okudum bu arada. Dubai çikolatası niyetinde şey yapıyorlarmış. Bezelye, fasulyeyi eziyorlarmış. Yok, Dubai çikolatası şey, fıstık tozu var ya.
Hı.
Fıstık tozunu ondan yapıyorlarmış. Bazı yer dolandırılmak için.
Ha.
Dubai çikolatası patladı ya.
Rengi olsun yeter. Kekleriz her.
Aynen aynen. Bence bunlar da öyle. Çünkü ucuz değil. Ucuzu da geçtim.
Hiç ucuz değil.
Yani oğlum boku çıkmış ama bunun bokunu çıkar.
Şey. Um,
<laughs> Deccal görüntüsü.
Çikolatası.
Yenmez.
Kanka yok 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 yok. O zaman o zaman sana son bir video.
Daha mı kötü ne?
Ay, dünyanın en garip videosu olabilir. Bekle, buluyorum videoyu.
Gelsin bakalım.
Geliyor.
Lan.
Oğlum adam da motoru atıp kaçıyor.
Evet.
Tanıyor olabileceğiniz kişiler.
<laughs>
Ne kadar soğuk bir video.
What core is this?
Oh my P C. Bu ne? Oh my P C. İstiyorum.
Ne?
İstiyorum. İçin ilk.
Ya.
Neyse. Videomuz bu kadardı. Artık utandık. Ciddi derecede utandık. Bence de biz gidemeyiz. Biz ev hapsimiz var. <laughs> Siz gidin. O da baktı ev hapsi var mı diye harbiden de. Siz gidin. Nasıl oluyorsa halledin bir şekilde, yoksa <laughs> dediğim gibi kendime dilerim diye. Seviliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda hakaret savurmayı unutmayın. Bay bay amigos. Görüşürüz dostlar.